Balkaç, altını çizelim. Mavi Vatan Türkiye'nin denizlerdeki en önemli doktrini, yani yedi yüz seksen bin kilometre kare yüz ölçüme sahip ülkemizin dört yüz altmış iki bin kilometre kareye ulaşan bir deniz alanı var. İşte biz bunu mavi vatanımız olarak nitelendiriyoruz ve işte bu mavi vatanda Türkiye iki bin on dokuzda ilk Mavi Vatan tatbikatını gerçekleştirmişti ve üç denizde birden bu tatbikatı gerçekleştirerek gerek NATO'da gerek dünyanın her yerindeki e, diplomasi ve strateji, askeri strateji uzmanlarının e, gerçekten ilgisini çekmişti. Çünkü bu büyüklükte, bu e, üç denizde bu büyüklükte bir tatbikatı gerçekleştirebilecek dünyada çok az ülke var. Türkiye'de bu ülkelerden biri. İşte Mavi Vatan iki bin yirmi bir tatbikatı da yarın başlıyor. Ege ve Akdeniz'de icra edilecek bu tatbikat seksen yedi gemi, yirmi yedi uçak ve yirmi helikopterin katılımıyla gerçekleştirilecek Mavi Vatan iki bin yirmi bir tatbikatı. NATO'ya daha önce deklare edildi bu tatbikat. Bir yıl öncesinden planlanan bir tatbikat Mavi Vatan iki bin yirmi bir tatbikatı. Ayrıca e, insansız hava araçları da aktif olarak bu tatbikatta kullanılacak. Yakın zamanda deniz kuvvetlerimizin envanterine girmişti. Müşterek bir tatbikat, entegre bir tatbikat olması çok önemli. Çünkü deniz kuvvetlerimizin yanı sıra kara, e, kara kuvvetlerimiz ve hava kuvvetlerimiz de bu tatbikatta yer alacak. Çok kısa bir konuya değinmek istiyorum. Dünkü Yunanistan'ın provokasyonuna değinmek istiyorum. Bu da çok önemli Nilgün Balkaç. Şu açıdan çok önemli, NATO'ya daha önce bildirilmiş bir tatbikat olmasına rağmen ve Çeşme gemimizin burada sadece su araştırmaları yapmasına rağmen Yunanistan bir provokasyonda bulundu. bin dokuz yüz yetmiş altı Bern Sözleşmesi'ni ihlal etti ama Milli Savunma Bakanlığı'nın da yaptığı açıklamayla birlikte gördük ki buna da en sert karşılık verildi. Söz yeniden senden Nilgün Balkaç.